Beni bitirdi bu çocuk Allah aşkına.
Tamam, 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 sakin ol. Ahmet! Gel lan.
Bana mı diyorsun baba?
Oğlum benim Ahmet diye başka oğlum mu var? Gel buraya otur şuraya.
Ben ne bileyim Ahmet Hanım oğlum deyince bir garipsedim.
Hadi bir konuş bakalım baba oğul.
Ahmet.
Efendim baba.
Bana bak. Sen niye bugün okula gitmedin?
Cumartesi baba bugün.
Tamam. Ahmet, dün niye okula gitmedin oğlum?
Hafta sonuyla birleştirdim baba, tatil yaptım.
Sen Milli Eğitim Bakanı mısın lan? Hı? Sen vali misin, kaymakam mısın oğlum? Sen kimsin hafta sonuyla birleştiriyorsun? Ayrıca pazartesinden almışsın. 5 gün birleştirilir mi lan?
Sarmıyor baba, sarmıyor, sarmıyor.
Bak laflara bak, sarmıyor, marmıyor diyor.
İçimden gelmiyor ya.
Ya çocuğum sen ne güzel eskiden koşarak giderdin okula.
Anne çünkü 5 dakika kala uyandırıyordun, yetişmeye koşuyordum ben ya.
Ama sabah uykusu bir tatlı geliyordu ki.
E değil mi işte?
Ali be.
Sabah uykusu pek tatlı geliyor baba. Vallahi hiç sevmiyorum ya.
Yüz verme şuna ya.
Sarmıyor, boş ver ya.
Allah Allah.
Gitmeyeyim okula.
Gitmeyeyim gitmeyeyim yok. Okuyacaksın. Bak dedem beni okutmadı. Burada ben işin başına geçtim. Sen okuyacaksın.
Ya.